Bunu da söylesene, söylüyor ya, e, kapıcının kapısında bile araba var.
Ha, bak, kapısında araba var. E, arabaya binmesin mi bu adam? Yaşamasın. Hepsini onlar mı binsin? Yani bu babam binmesin mi bir arabaya?
Belediye belediye başkanı olmadan önce Necmettin Erbakan İstanbul'da bu adamın mutfak masrafını partiden ödüyordu. Partiden ödüyordu. Oğlu Bilal Halk Bankası'nı iflas eşiğine getirdi. on beş otuz tane gemi sahibi oldu. Nasıl gemi sahibi oluyor?
Nereden, nereden geldi baba paralar?
Nasıl
Onlar gemicik.
Ha, ufacık onlar kürekle çekiyorlar onu.
nasıl gemi sahibi oluyor?
Babam, bu memleket çok cumhurbaşkanı gördü. Ama bu dönem kadar bir tane milleti soyan kimseyi görmedi. Görmez de bundan sonra.
Binali Yıldırım'ın oğlu, kardeşi, Binali Yıldırım'ın kardeşi Kızılay'da yüz elli bin lira maaş alıyor.
Bir dakika. Ya bırak, o zaten ticareti müthiş.
Adamın bir tanesi iki yüz otuz bin lira maaş alıyor. Bu parayı o adam görmüyor mu?
Görmez abi. Beraber yiyorlar çünkü.
Veriyorlar. Veyahut da ben vatandaş olarak şunu düşünüyorum. O beşli çeteye ihale veriyor, aldığı paraları ortak bölüşüyorlar. Başa çare yok. Yoksa en cahil bak, en cahil insanı, en cahil insan, hiç okuma yazması bilmeyen bir insanı getirip desen ki şuraya bir imza at, ya okumam yazmam yok, bir okuyun bakayım ne yazıyor, oku, işte şu kadar araba geçecek, geçmese şu kadar maliyede. Ya sen kimsin benim paramı beş çeteye veriyorsun, Suriyeli şerefsizlerine veriyorsun. Suriyeli altı yedi bin lira maaş alıyor. Benim çocuğum iki, iki yüz, üç yüz lira,
Doğrudur, bu Suriyeli konusunu da bir konuş.
Onu ben söyleyeceğim şimdi baba.
üç bin lira maaş alıyor.
Abi konuş ya.
Sırada var Afganlı, Suriyeli. Baba.
Afgan Suriyeli'nin burada ne işi var ya?
Ben kırk beş sene hizmet yaptım yıpranmamla beraber.
Senin halkın açken sen niye maaş veriyorsun? Niye her şeyde faydalanıyorsun?
Devlet memuruyum, kırk beş sene ağır çalıştım, ağır işte çalıştım. Bana veriyor dört bin lira. Bir Suriyeli kanı bozuk şerefsize vatanını satan pezevenklere, orospulara yedi bin sekiz bin lira para veriyor.
Ama siz de desenize yedi bin sekiz bin T L para verilmiyor diye söylesenize.
Neye dayanarak söylüyor bilmiyorum ki.
Tek taraflı davranmasanız da.
Bir insan,
Konuşalım, siz söyleyin ona. Buyurun.
Tamam.
Buyurun, bilginiz varsa sizden alalım
Tamam.
bak
abi.
yedi bin sekiz binden hangi Suriyeli'ye veriyor?
Kim alıyor abi?
bütün Suriyelileri, durumu, durumu iyi olan Suriyelilerin hepsi maaş alıyor.
Ben tanıyorum çok Suriyeli. Tutalım bir tane Suriyeli soralım. Vermiyor devlet. Ben çok Suriyeli tanıyorum.
Ya boş ver sen.
Ben konuşuyorum.
Sen Türkiye'de gelip Suriyeli mi e, şey yapıyorsun?
Ben çok Suriyeli tanıyorum. Çok konuştuğum var.
E, Suriyeli mi defans yapıyorsun?
Suriyeli defansı yapmıyorum.
Burada bir sürü Türk halkı var.
Bakın.
Kan emici olarak burada yaşanıyor bu ülkede.
Bakın. Ben Suriyeli.
Dinle beni, beni dinle, beni dinle.
Heh.
Benim Suriyeli çok arkadaşım var.
Benim de var.
Ve acı çeken de var, refah içinde yaşayan da var.
Kesinlikle.
Fakat önce can demiş değil mi Rabbim?
Kesinlikle. Hemfikiriz. Evet.
Önce can demiş. Oğlunu da bırak. Senin canın olmazsa oğluna da bakamazsın.
Evet. Onlarınki de bir can.
Ben kendi halkıma bakamazsam Suriyeli'ye bakmak zorunda değilim.
Tamam. Onlarınki de bir can. Onlarınki de çocuk.
Ben ülkemin, ben, ben ülkemin, ben ülkemin, halkımın, ben halkımın eğer sokakta yatmasına, aç kalmasına sebep oluyorsam ben Suriyeli'yi buraya bir tanesini sokmam.
Onlarınki de çocuk. Ben şunu söylüyorum. Ben Evet. Evet. Ben şunu söylüyorum.
Bana Suriyeli sakın savunma.
Suriyeli bakın yedi bin sekiz bin ve yedi bin sekiz bin
Hiç konuşma, hiç konuşma. Bana Suriyeli konuşma. Kaç tane Mehmetçik öldü biliyor musun sen? Suriyeli eroin kaçırırken, silah kaçırırken benim askerim orada şehit düşüyor.
ama
yirmi bir yaşında.
ama yanlış bilgi verilmesin.
Hiç konuşma, hiç konuşma.
Yanlış bilgi veriyorsunuz.
Yanlış bilgi verilmiyor babam.
yirmi bir yaşındaki çocuk.
Yanlış bilgi veriliyor.
Suriyeli dediğin kim ya kim?
Bakın yedi bin sekiz bin lira maaş al.
yirmi bir. Hadi kardeşim sen çık buradan.
Sen git ortalığı karıştırma.
Sen çık, sopayı sen çık.
Ya ya ya. Ay,
Kusura bakmayın, çok özür dilerim. Ben de ben ben Atatürkçüyüm.
Suriyeli lan yeri kim?
Buradaki Atatürkçü olan, Atatürk'e daimi olarak bağlı olan herkes Cumhuriyet Cumhuriyet yürüyüşünü hatırlıyor musunuz? bir milyon kişi toplanmıştı İzmir'de.
Hatırlıyoruz baba.
Türkiye'de kaç milyon insan yaşıyor? seksen milyon insan yaşıyor. seksen milyonda ulan on milyon on milyon insan çıkamıyor mu?
Sen bir konuşma oradan. Başını kapatıp kıkırdak gezme.
Bu sistemi çökertecek. Ben, ben bu ülkenin sahibiyim. Sen sahibisin. Dayı sen sahibisin. Sen sahibisin. Sadece yukarıdaki bize sistemi sunmakla mükelleftir. O bu ülkenin sahibi değildir. Bana bu sistemi vermekle, refah içinde yaşatmakla mükelleftir. Sen neden bahsediyorsun Suriyeli Muriyeli? Ben Suriyeli'yi doyurmak zorunda mıyım? Bu kız kaç yaşında?
On dört.
on dört yaşında. Amcalar diyor ya şey e, partici telefonunu çıkar.
Telefon.
Bu kız kullanmayacak mı? Bu kız TikTok'a girmeyecek mi? Bu kız gençliğini yaşamayacak mı?
Zaten bozuk telefon.
Eskiden var mıydı deniyor. Ulan eskiden biz de telefon kullanmıyorduk. Başka şeyle uğraşıyorduk. Ama zaman bunu gerektiriyorsa bunu yapacaksın. Ve sen bunu karşılayacaksın. Bu kadar.
Suriyeli dedi değil mi arkadaş?
Yok.
Buraya geldiler, kaç kişi geldiler önce? Adamda bir ar namus utanma olur. Çadır içinde köpek gibi nasıl çiftleşiyorsun kardeşim?
Benim beş buçuk yaşında oğlum var. Ben elli yaşındayım. Allah herkesin çoluğun çocuğunu bağışlasın. Ben pandemiden beri orada burada bakın pandemiye kadar kusura bakmayın çok özür dilerim, çok özür dilerim. on bin lira maaş alıyordum. Pandemide düştük. Pandemiden beri ben orada burada çalışıyorum. Ama kimseye muhtaç olmadım. Kimseye dilenmedim. Dilenmek de mi suç? Yok. Adam açsa dilenecek kardeşim. Ama sen bu hale getirmeyeceksin. Ben geçen gün çok özür dilerim kusura bakmayın ya içim dolmuş. Beş buçuk yaşında oğlum var. Her gün süt içer. O küçük sütler var ya. Kaç para biliyorsunuz mu? üç lira. Küçük sütler üç lira. bir yetmiş beşe bir yirmi beşe aldığımız süt şu anda üç lira. Alamadım ya. Oğlum dedi ki, oğlum ne istiyorsun dedim. Cebimde on beş lira para vardı. Allah yukarıda.
Ne istiyorsun oğlum dedim. Baba dedi ben süt istiyorum dedi. Gong istiyorum dedi. Gong dört lira. dört lira, üç lira, yedi lira. üç liraya da ekmek aldım. Hanım kusura bakma dedim ya, bir ekmek var dedim. Hamuru aç da ekmek yapalım dedim. Bunu yaşayan, bu Türkiye'de daha da kötüsünü yaşayan birçok insan var. Bana dört bin liradan, beş bin liradan bahsetmesin kimse. Hiç bu grubun içine girme. Buraya dahil olma. Lafını etme. Dayak yersin. Bak bu kadar milletten dayak. Yok ben sözümle dayak yersin. Kaba kuvvetten bahsetmiyorum.
Abi lafla ezerim, gelmesin buraya.
Kaba kuvvetten bahsetmiyorum. O bir genç.
Lafla, lafla ezeriz seni, gelme buraya.
O bir genç. O bir genç. O bir genç. Fakat o gencin, o gencin bunu savunacak bir e, mantaliteye sahip olduğunu düşünmediğim için çok fazla kale almadım. Çünkü bu ülkenin geçmişini bilmiyor. Bu ülkenin bu hale nasıl geldiğini demek ki tadrik idrak edememiş. Cumhuriyet kurulduktan sonra Atatürk kaç yıl bu ülkede kaldı? Kaç yıl? on beş yıl. on beş yıl sonra vefat etti. on beş yıldan sonra, iki yıl sonra, sadece iki yıl sonra, bakın iki yıl sonra diyorum. Bütün, bakın particilik değil bu. Bu particilik değil. Bu devletin inisiyatiflerini kötüye kullanmaktır. Devletin inisiyatiflerini kendine hak görüp bunları kendine artı olarak kullanmaktır. Ama orada çiftçi buğday alamıyor, buğday. Ben bu ülkede, tarım ülkesinde neden dışarıdan buğday alıyorum? Ben pamuk ülkesiyim. Niye Özbekistan'dan pamuk alıyorum? Neden? Özbekistan'da yetişiyor çünkü. Bende niye yetiştirmiyorsun kardeşim? Pamuğu yetiştirmek için olan tohumu sen vereceksin. Çünkü bu ülkenin toprağı. Sen bu ülkenin toprağında yaşamıyor musun? Sen bu ülkenin toprağının çocuğu değil misin diye sorarım o zaman. Lütfen, çok özür dilerim. Bu ülkede oy kullanmayan bir sürü insan var. Lütfen rica ediyorum. Seçim geldiği zaman on sekiz yaşından itibaren herkes doğru olmak kaydıyla bu oyunu kullanın. Sabah kalkın, o oyunuzu kullanın. Her kullanmadığınız oy bu kızın, bu anamın, bu gencin cebinden gidecek. Unutmayın.